Değerli arkadaşlar ve de değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın izniyle yine Kur'an ve İslam programımıza devam ediyoruz. Yine kavramlar üzerinde duracağız. Bu defa kavramlardan af kavramını, ahit kavramını işleyeceğiz. Evet, Kur'an'da af sözcüğü. Türkçe'de biz buna affetmek diye iki tane F ile kullanıyoruz. Ama orijinali bu sözcüğün A harfi, F harfi ve V harfi. Afu. Ama biz bunu Türkçe'de galat olarak bunu af diye söylüyoruz. Bu sözcüğün anlamı kolay gelen, fazlalık, çokluk, çıkartılıp verilmesi, insana ağır gelmeyen, malın nafakadan fazlası artanı, suyu içtikten sonra bardakta kalanı, ihmal edilen, ekilip biçilmeyen, ayak basılmayan, işe yaramayan arazi demek. Yani her zaman söylüyoruz bu sözcükleri, kavramları anlatırken bunların ilk icadı, ilk defa yaratılışını size anlatıyoruz. Bedeviler bunu bu şekilde kendileri doğa ve çevresiyle şey yaptıkları zaman bu anlamda kullanmışlar. Şimdi Türkçe'de bu sözcüğü biz af diye ifade ediyoruz. Biz bunu bağışlama, değersiz görme, önemsememe anlamında kullanıyoruz. Bunu infak mevzuunda da kullanacak olursak, hani bu da Kur'an'ımızda öylesi de var. Yani Bakara iki yüz on dokuzda sana neyi infak edeceklerini soruyorlar, de ki affı, yani fazlasını, ihtiyaç fazlasını infak edeceksin, bağışlayacaksın emri var ya, oradaki infak konusunda da ihtiyaç fazlası olarak şey yapılır. Şimdi Yine bu şeyde, yani sözcüğün bu orijinal anlamından sonra mesela şöyle söyleyeyim. Elbise için alınan kumaşın terzinin ölç, ölçüp biçtikten sonra atılan kısmı da aftır. Bir de buna af demişler. Bu sözcükten türeme bir de afiyet sözcüğü vardır. Hani Allah afiyet versin falan deriz ki böyle. Bu da afiyet sözcüğünün anlamı Allah'ın bela ve hastalıkları yok etmesi, kişiden uzak tutması anlamındadır. Ama aklıma bir de şey geldi şu anda bu sözcükle ilgili. Hani Türkçe'de e, kullanılan bir istifa sözcüğü vardı. İstifa, yani bir görevden ayrılma anlamında kullandığımız bir sözcüktür bu istifa. Yeni bu sözcükle ilgili görevden affını isteme tarzında anlam yüklediler. Özellikle siyaset kanadı ve bu siyaset kanadının böyle bir yani görevden affını istediği tabirinde karşı taraflar yadırgadı, istihzaya kadar da götürdüler. Yani şöyle söyleyeyim, sanki affı sadece Allah yapar da bu da Allah gibi ondan affını istedi gibi falan şey yapıyorlar. O anlamda biraz da dediğim gibi e, bu konuyla ilgili demagojiler yapıldı. Şimdi tuhafınıza gider. Türkçe'de istifa dediğimiz sözcük galat bir sözcüktür. Doğru sözcük değildir. O sözcüğün aslı istiafadır. Yani bu af sözcüğünün istifal babındaki şeklidir. Öz anlamı da resmen af talep etme demektir. Yani istifa sözcüğünün anlamı affını isteme demektir. Yani bizim istifa dediğimiz sözcüğün, hani görevden ayrılma dediğimiz sözcüğün orijinal anlamı görevden affını isteme demektir. Ama ne yazık ki bizim yazışımız, çizişimiz, Türkçe'ye girişi istifa diye orijinal harfleriyle değil, istifa tarzına geldiğinden dolayı işte bilir bilmez herkes bu konuda e, fikir yürütüyor. Bu bilgiyi de size vereyim. Şimdi biliyorsunuz bu Allah'ın affediciliği, afudur, gafurdur Cenab-ı Hak. Allah'ın Affediciliği söz konusudur. Affediciliği Esma-i Hüsna'dandır. Bunun anlamını da şey yaptık. Allah'ın affetmesi demek, hani bağışlaması, insanların suçlarını örtmesi, onları cezalandırmaktan vazgeçmesi demektir. Bunu da böyle bilelim. Bu kadar bilgi af sözcüğüyle ilgili yeter.